Uga buga. Ben Yunus'a. <laughs> Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta ne yapıyoruz? Yunus vs Yusuf'un yeni bir bölümünü çekiyoruz canlar. Bugünkü temamız az önceki de salak salak konuşmamızı anladığınız gibi taş devri. Evet, taş devri temasındayız. Dinozorlarımız var. İlk ateşi bulma var. Mızraklı avcılık var. Her şey var. O zaman lafı fazla atmayalım. Bir taş devri macerasına başlayalım. Şimdi canlar, ilk yarışı önce Yusuf Emir yapacak. Onun için ben buraya geçtim. Şimdi Yusuf Emir, sana yarışı anlatıyorum. Duyuyor musun beni? Tamam. Şimdi <laughs> onun içinde bak tam 25 tane fire charge var.
<chuckles> Tamam.
Bu etrafta gördüğün elmas blokların üstünde netherrack'lar var. Amacın 1,5 dakikada.
Evet. 1,5 dakika.
1,5 dakikada burada gördüğün bütün bu netherrack'ları yakmak. Ha, aramızda vs olduğu için en çok yakan kazanacak. Eğer 1,5 dakikada ikimiz de hepsini yakarsak en hızlı yapan olan kazanacak. Onun için sen konumunu al. Orada dur. 3 deyince başlatıyorum. 1, 2, 3 başlayabilirsin. Tamam, 1,5 dakikan başladı. Yusuf
Oğlum o yanmadı ama yanmadı.
yanına vurdun. Bu arada sayılı. Dikkat et. Yani
Ama ya ben saymam ki, yanmadı kardeşim.
saymadım diye bir şey yok oğlum. O senin beceriksizliğin. Hop.
Alakası yok.
Yusuf Emir şu an etrafı hızlı hızlı bir kolaçan etti. Yeni şeyler bulmaya çalışıyor. Bu arada haberin olsun, 30 saniyen geçti.
Nasıl?
Çok hızlı geçiyor. Çok hızlı geçiyor.
Oğlum nasıl?
Ya zaten hepsini yakamayız büyük ihtimalle ama en fazla yakan kazanır. Şöyle
Evet, o yüzden ben tek tek yakmaya gidiyorum.
bak, sana bir ipucu vereyim. 15 saniyen var.
Ha.
Az önce arkada geçtiğim bir tane dörtlü netherrack vardı. 4 tane yan yanaydı. Parkur yapınca tamamlanıyor ama.
İşte o gerek yok ona.
Bu arada son 5 saniyen. 4, 3, 2, 1 bitiririz. Tamam, hadi onu da sayalım. Hadi kıyamadım.
Tamam, hadi onu da sayalım.
Hadi kıyamadım.
Hadi hadi. Hadi tek konuş hadi.
Şimdi şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane yakmışsın. Bence güzel bir sayı. O zaman hadi şimdi ben yakayım bak.
Kaç yapmışım bir sen kaç yapmışım?
14. Şimdi sıra bende. 25 tane fire charge'ımı alıyorum. 1,5 dakikayı sen tutacaksın. Bittiği zaman da haber vereceksin, tamam mı?
İnşallah.
Hadi bakalım. Tutuyor musun süreyi?
Dur saati açıyorum oğlum. Hemen öyle hızlı mı? Evet. 3. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Uga. Buga. Şuga başla.
Başlattı. Ama ben çok uzakta başladım.
Ay o beni alakadar etmez. Başlasaydın. 1.
Ben çok uzakta başladım ya.
2. Kendin yanarsan eksi yersin. 3.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
4.
Sayma oğlum, ne sayıyorsun?
5. Ne Allah Allah.
Sen süreyi bana söyle. Son 30 saniyesidir.
Ben 20 saniye oldu kardeşim.
Son 1 dakikasıdır. O tamam, ben içinden geçerim.
Sen niye bu kadar hızlı yaptın ben? Bence sen bana az süre verdin. Ben saymıyorum ya.
Hayır. Az süre falan vermedim.
Sen az süre verdin. Sen bana az süre verdin ya. Ben inanmıyorum.
Az süre falan vermedim.
Evet, burası 1 sayılıyor. Haberiniz olsun.
Ya yürü git.
Burası 1 sayılıyor maalesef.
<laughs> Hadi.
Ya bu nasıl bir parkur mesela? Son 30 saniye.
Hadi. Bence ben Yusuf Emir'i yendim bunda.
Ya adaletsiz. Ben az süre verdiğini düşünüyorum bana. Yorumlarda benimle birleşin.
Tabii canım. Hep öyle oluyor zaten. Kaç dakika oğlum, ne kadar kaldı söylesene.
Oğlum 57 saniye oldu daha.
<laughs> O harbi mi diyorsun?
1 dakika 2 saniye. Ya ben saymıyorum. Kesin bir hile hurda var ya. Ben bir buçuk dakikada onu yaptım düşünmüyorum oğlum.
Oğlum ciddiyim bu arada, 1,5 dakika sürdü seninki. Ben süreye çok güzel baktığımı düşünüyorum.
Lan ne kadar ağırmışım ya.
Hop hadi bak. Aa, ona yetişemem artık.
Tamam 10 saniye var, hadi uzatma be.
Ona da yetişemem. O zaman şöyle canlar, ben artık ateşimi boşa harcayayım. Tamam. Kaç yani, senden fazla yaktığım kesin. Yani 14'ten fazla var burada. <laughs> 14'ten fazla var.
Oğlum seni taşla kovalarım ha.
14'ten fazla var. İlk turun galibi benim. Yusuf Emir ağlamaya devam etsin. Biz hemen ikinci oyuna geçelim. Şimdiki turumuz canlar at yarışı. Bu arada Survival'a geçmeyi de unutmayalım lütfen. Tamam geçmiş. Lan vurma oğlum. Şimdi bak canlar, 8 çizerek yarışacağız. 2 tur olacak. Hatta 3 tur bile bilmem. 2 tur 2 2 tur 2. Hadi. 1 2 3 başla.
Umarım atım hızlıdır ya.
Oğlum aynı hızdayız seninle.
Bilmiyorum artık.
Oradan şöyle bir sol yaptım. Harbi diyorum aynı hızdayız. Yani hata yapmana bakar.
Hayır.
Hata yaparsan seni geçerim büyük ihtimal, haberin olsun. Oğlum önümde şu an ya.
Sus konuşma.
Aha bak şu an Hüseyin şu an götündeyim. Oo tamam, bir dibine yaklaştım.
Hayır ya, adam geldi.
Bir dibine yaklaştım. Hop şöyle atlayalım. Tamam. Abi hayır.
Ya gelme.
Hadi 3 tur olsun, 3. 3 tur olsun hadi, kıyamadım.
Allah, adam geçecek. İkinci turda çünkü beni şey yapacağını anladın. Oğlum sen nasıl bir çakalsın ya. Ya mouse'um takılıyor.
Hop buradan. <laughs>
Ya mouse'um takıldı ya.
Hadi ağlama hadi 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 ağlama hadi. <laughs>
Rezillik yani, mouse takılıyor hocam.
Ya hep aynı bahaneler, hep aynı bahaneler ya.
Hep aynı bahane değil. Yıllardır aynı mouse kullanıyoruz.
Aa, yenisini al kardeşim. He?
İnşallah.
Nasip diyorsun.
Aynen öyle.
Oğlum ya. Hadi kıçındayım senin. Geliyorum.
Sen benim kıçımda değilsin. Sen benim kıçım bu kadar büyük değil yani.
Yaklaşamıyorum ki.
Hadi bakayım.
Yaklaşsam.
Ay nasıl bir anda. Şahbatur gidiyor. Şahbatur. Şahbatur liderliği alabilecek mi?
Oğlum ara açıldı bende ya.
Ha? <laughs> Easy.
Ya bende ara açıldı ya.
Neydi oğlum? At ismi söyle bana bir tane ya.
Gül kırmızı.
Lan öyle öyle.
<laughs>
Hile var. Hile var. Oğlum seni taşla döverim seni. Seni taşla. Seni taşlarım ha.
Yusuf Emir kazandı, böyle bir şey diyemiyorum. Lan! Kendi atını yakıyor salak. Aa benimki de yanıyor.
<laughs>
Şimdiki yarışımız canlar taş devrinde mızrak atma. Bak bir tane alıyorsun. Ben yedek olsun diye koydum diğerlerini.
Tamam.
Şimdi bak ben şöyle kreatife geçiyorum. Bir izleyeceğim. Bak buradaki renkler önemli değil. Arada biraz mesafe olsun diye yaptım bunu. Hani en çok attığın yer önemli. Şimdi ben şöyle tabelaları aldım.
Tamam.
Attığın noktaya tabela koyacağım. Ve toplamda en uzak mesafeye atmış olanlar, yani her attığın arbalet ya da mızrak puan sayılıyor. Hani ne kadar uzağa gittiyse, kaç blok uzağa gittiyse toplanacak. Şimdi at bakalım. 4 tane atma hakkım var.
Şimdi hocam 4 atma hakkım var.
4 tane atma hakkım var. Evet. At bakalım Yusuf Emir.
Şu an düşünüyorum bak. Şu an her şeyi hesaplıyorum.
Açılı atacakmış galiba.
Tık.
Attı ve altın bloğunda bir tane koyduk şöyle. Devam edelim.
Tamam, ben biraz daha mesela şöyle açsam ne olur mesela, şunu deneyeyim mi?
Deneme yok. Bu attıkların sayılıyor.
Şu an nereye gitti?
Hop.
Daha mı uzak?
Altının biraz daha uzağına gitti. Yaklaşık 2 blok kadar.
O zaman ben şöyle yapsam.
Hop. Elmas bloğun birincisinde. Çok güzel.
Çok güzel.
Hadi. Hadi.
Tık.
Attı ve elmas bloğun ikincisinde. Şimdi bunları şöyle bir topla.
Tamam. Bak ben bu şurayı kırdım. Bak durduğum yeri kırdım bu arada, oradan atacaksın.
Şimdi Yusuf Emir bak. Senin vurduklarını şöyle kırıyorum. Tamam mı? Hatta buralara kık.
Tamam. Benim otu olduğum yerde kırık.
Bak buralara pembe yün koyuyorum ki bunlar hesaplamada senin olduğunu anlaşılacak. Az önce Yusuf Emir'in ağlamasından dolayı bir daha yapıyoruz canlar.
Ben biraz ağlamadım kardeşim ya.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Benimle aynı. Daha kötü. Daha kötü. <laughs>
Dur geleceğim. Dur. Bakalım. Aa, bir şey değil.
Berabere.
Bir şey. Aa, bir dakika. Arada kaç blok var?
Bence toplama bakalım. Toplam daha...
Aynen. Aynen. Toplama bakacağız. Canlar, bu yarış berabere oldu. Birini ben, birini Yusuf Emir kazandı, biri de berabere. Bakalım diğer yarışlarda ne olacak? Yürü.
Ben kazanacağım. Nasıl soru bu?
Avcılığını göreceğiz, avcılığını, yürü. Şimdi burası bizim son aranamız canlar. Burada 2 adet mini game oynayacağız. Birisi PvP, birisi T-Rex avı. Şimdi T-Rex avı şöyle olacak. Yusuf Emir, sen Creative'e geçeceksin.
Geçtim.
5 saniyede bir dinozor spawn ediyorsun. Ben onu öldürmeye çalışıyorum. 1 dakika sonucunda en çok elması olan, bak elması envanterinde olan, yerdeyse sayılmaz. Haberin olsun.
Tamam.
Toplayacaksın. Onun için sen başlatabilirsin. Başlat. 1 dakikayı da tutmayı unutma. Hemen Allah! Ama bu riskli hareket. Hayır! Tamam. Gel bana.
1, 2, 3, 4, 5.
Aa, gidiyor bu dinozor. Hayır. Tamam. Ben şu mızraklarımı geri. 3 tane mızrağım var. Oğlum çok uzağa koyuyorsun ama. Aha.
Bir dakikayı tutmuyorum ki ben bu arada. Sen tutuyor musun o bir dakikayı?
Tutuyorum, tutuyorum.
İnşallah.
Hayır, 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 hayır. 30 saniye. Hayır! Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu?
Elmasım yandı. Elmasım yandı.
<laughs> Bitmedi mi hocam bir dakika ya? Bu ne böyle?
Son 10 saniye. Hayır! Hayır! Yaşayacağım. Bitti.
Ya o yerdekini alamazsın. Hadi bakayım.
Hayır ya. 3 tane elmasım var.
Kaç elmas var? Sıfır mı?
3 tane elmasım var.
<laughs> Sıfır mı?
3 tane.
Lan nasıl 3 tane? Ne ara 3 tane yaptın?
Aa!
Şimdi sıra bende. Yusemir başla deyince koyuyorsun, tam şey kaçmaya başlıyorsun ya da artık öldürüyorsun, ne yapıyorsan yapıyorsun.
Tamam.
Envanterde mızrak yok değil mi?
Yok. Daş var, ister misin?
Tamam. Bazı sandıklar boş artık. Haberin olsun. Yapacak bir şey yok.
Ana o ne?
3, 2, 1 başla.
Bazı sandıklar boş ne ya? Haksızlık var şu an. Oğlum haksızlık var.
Hayır, sen gidip tay öbesinin hareketine koyarsan o şeyleri. Oo, dağlara taşlara. Yemin ediyorum dağlara taşlara.
Dağları taşları nasıl dağları taşları hocam?
Ben şuralardan canlar şöyle dinozorlarımızı <laughs> koymaya devam edeyim.
Kardeşim biraz daha uzat, öyle olmadı ya.
Koyuyoruz koyuyoruz, sıkıntı yapma sen.
Koy artık ya.
Sen iste yeter ki. Sen yeter ki iste.
Bu ne oğlum, bu çıldırdı.
Son 35 saniyen var bu arada. He? Hadi öldürebiliyor musun?
Oğlum hadi biraz daha uzağa koy. Ayıp olur öyle ya.
Hadi hadi. Son 25 saniye. Çok boş yapma oyna. Kaç elmasın oldu?
4.
Ya benimki yandı yandı. Benimki yandı.
5 olsun o zaman, ağlama. 5 oldu.
Of ya. Kazandı mı şimdi sen cidden?
<laughs> Evet.
Kazandı ya. Adam kazandı ya.
Easy.
PvP'de görüşeceğiz. Şimdi canlar yine bu arenadayız. Kıyafetlerimizi yeniledik. Elimize bir adet kaya aldık. Ve bu sefer öyle pişmiş etlerimiz yok. Çiğ etlerimiz var. Bir mağara adamı gibi.
Hemen pişireyim.
Pişir. Mükemmelsin. Sen mükemmel bir detaysın.
Ne demek?
O zaman iki kere beni abisini öldüren olmuyor. <laughs> İki kere karşı kişiyi öldüren kazanır. Başla diyorum. Başlatıyorum. Gel bakalım uga buga. Hop şöyle. Kardeşim kafana o daşı yiyeceksin. Daşı yiyeceksin o kafana. He? Hadi.
Hayır.
Hayır. Hadi.
Yet.
Aa!
İşte bu!
Ya kaç canın kaldı?
Yarım kalp.
Ya oğlum. İkinci elde görüşeceğiz. İlk roundu Yusuf'u kazanmış olabilir ama ikincisini ben kazanıp üçüncüye doğru gideceğim. Şimdi 3 2 1 başla ama sen tepedesin, olmaz ki. He? <laughs>
Beklerim ki ben böyle, sıkıntı yok asla.
He?
Beklerim ömrümün sonuna.
Aa! Yanıyorum. Fırsattan istifade ediyor komşular.
Tabii oğlum, fırsattan istifade.
Hayır. Oo!
Hiç hoş olmadı.
Kaskın kırıldı. He? Koruman azaldı kardeşim. He?
Öyle mi oldu?
Evet, kaskın kırıldı. He?
Kaç canım var? Konuş!
Benim daha çok. He?
Nasıl daha çok?
Benim daha çok.
Hayır olamaz.
Oğlum nereye kaçıyorsun? Gelsene buraya. Aa! Abiye. <laughs> Gel buraya, gel gel.
Tabii ne sandın kardeş?
Allah'ım elimizde taşla vuruyoruz birbirimize. Ölsün oğlum.
Ölmüyorum.
Sen ne yedin?
<laughs> Ölmeyeceğim, bırak.
Oğlum senin oyunu barışçılığı mı unuttum? Aa!
Baba kaçar.
Karaktersiz işlemiyor da abi oyun zorda diye.
Baba kaçtı.
Şey barışçılda diye.
Geçmiş olsun.
Artık açlık var ama zırhın gitti. He? He?
Evet ama haksızlık ya biraz.
Yo artık o hani yarım saattir deli dana gibi koşuyor etrafta, koşmasaydın. <laughs> Gel gel.
Bana ne?
Aa!
Oo, kafasına doğru. Hadi adalet olsun. Ben de çıkarttım zırhlarımı. İkinci elde görüşürüz. Hazır mısın? Bak bitireceğim bu el.
Hazırım. Az önce haksızlık olmuş bu arada ya, onu zırhım kırıldı.
<laughs> Oğlum.
Aynı zırhta değildik. Sen zırhları yeniledin çünkü ben yenilemedim.
Yapacak bir şey yok. Yenileseydin enayi. Hadi.
Öyle bir şey yok oğlum, söylemedin ki.
Hadi hadi. Sen ağlıyorsun ama. Ha? Bak avantaj bende. Fall damage'den Yusuf Emir gidiyor. Aha! Bir fall damage daha. Hayır. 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 Kaçıyor. Kaçamazsın. Hadi. İşte bu. Oh.
O ilk elin sayılmaması lazım normalde, ben ağzımı açmayacağım ya.
Oh, bir kalp. Bir kalp. Uga. <laughs>
Yazık yani, şu an bütün moralim bozuldu ya.
Bir kalp.
Berabere mi bitti toplamda? Berabere bitti oğlum.
Evet. İlk defa bir birincimiz yok. O zaman canlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki tema nasıl olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.